Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ndeki U C M mevcut Filistin soruşturmasına, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının ve soykırım suçunun da dahil edilmesi için Filistinli mağdurların avukatları şikayet dilekçesi sundu. Filistinli mağdurların U C M nezdindeki temsilcisi Gilles Devers, beraberindeki dört kişilik delegasyonla U C M savcılığına şikayet dilekçesini verdi. Devers, mahkeme yetkilileriyle U C M'deki toplantı öncesinde basın açıklaması yaptı. Uluslararası Özgürlük ve Haysiyet İttifakı Orta Doğu ve Kuzey Afrika Direktörü Abdelmajid Mrari, eski Belçika Senatosu üyesi Pierre Galand, Ürdünlü avukat Khaled Al-Husuli'den oluşan delegasyonda basın toplantısında Devers'e eşlik etti. Devers ve delegasyon, U C M savcılığına sunulan dilekçesinin içeriği ve Gazze'deki durum hakkında basın mensuplarını bilgilendirdi. Mrari, U C M'nin Filistin'de işlenen suçlar hakkında yargı yetkisi olduğunu söyleyerek, İsrail ordusunun Gazze'ye yönelik saldırısındaki niyeti çok açık. Gazze'yi Filistinlilerden arındırmak. Bunu askeri ve siyasi yetkililer dile getirdi, dedi. Gilles Devers yaptığı açıklama şu ifadeleri kullandı. Yaşananların bir soykırım olduğunu mahkemeye kanıt için ve Filistinliler için buradayız. Filistinlilerin artık burada onları savunacak üç yüz avukattan oluşan bir orduları var. on gün içerisinde dünyanın dört bir yanından geldiler. üç bin kişiye de çıkabiliriz. Ne olursa olsun Filistin davası dünyanın her yerinde duyulacak. Tüm mahkemeler, uluslararası mahkemeler veya ulusal mahkemeler. İsrail'in Gazze'deki fiillerinin soykırım suçunun unsurlarını oluşturduğunu ifade eden Devers, U C M'deki mevcut soruşturmada savaş suçları inceleniyor. Soykırım suçunun da ele alınması gerekir, değerlendirmesinde bulundu. Devers, bir milyondan fazla insanın göçe zorlanmasının, gıda, su, enerji ve ilaca erişimin kesilmesinin Gazze'lileri tümden yok etme amacına işaret ettiğini belirterek, şikayet dilekçesinde Fransa, Türkiye, Kanada, Pakistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi dünyanın birçok yerinden üç yüzden fazla avukatın imzası var, diye konuştu. İsrail'in Orta Doğu'da bir Yahudi devleti kurma hayalinden bahseden Devers, İsrailli yöneticilerin Filistinlilere yönelik nefret söylemleri ve Gazze'lileri Sina çölüne sürme planlarının açık şekilde soykırımı işaret ettiğini vurguladı. Belçika'da iki bin üç iki bin yedi yıllarında senatör olan Pierre Galand da, Filistin'in devlet olarak tanınması gerektiğine değinerek, Belçika Dışişleri Bakanlığı'nın bunu sürekli ertelediğini dile getirdi. Hukukçuların Gazze'deki durum için soykırım ile karşı karşıyayız açıklaması yaptığını ifade eden Galand, insan haklarının korunması ve adaletin yerine getirilmesi için buradayız, dedi.
Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Filistinliler için yeni bir devlet inşa edilmesi gerektiğini belirterek, Filistinlilerin sürgününe ve Gazze'nin İsrail tarafından işgaline izin verilemeyeceğini söyledi. Ürdünlü Al-Haşuli Gazze'de çok sayıda meslektaşının ve aile üyelerinin öldürüldüğünü söyledi. Al-Haşuli, elimizde ya adaletin kılıcı ya da Filistinli mağdurların kanı olacak. Biz adalet için buradayız, dedi. Borrell, A B Dışişleri Bakanları toplantısının bitiminde gazetecilere bilgi verdi. Bugünkü toplantıda, Gazze'ye insani yardımların acilen ulaştırılması ihtiyacı üzerinde durduklarını aktaran Borrell, ayrıca çatışma bittikten sonra neler yapılacağına, olası senaryolara ilişkin görüşmeler yaptıklarını dile getirdi. Borrell, sözlerini şöyle sürdürdü. Filistinliler ile İsrailliler arasında ve bölgede barış için çözüm bulmalıyız. Bugün yaşadığımız dramatik kriz ve hem İsrail hem Filistin tarafındaki çok büyük can kayıpları, uluslararası camianın siyasi ve ahlaki olarak başarısızlığını gösteriyor. Bir çözüm bulmakta başarısız olduk. Bu durum nedeniyle şimdi herkesin çözüm ihtiyacının vazgeçilmez olduğunu anlaması lazım. Çözüm de iki devletli bir gelecek olmalı. Gazze'nin yeniden inşasının yetmeyeceğini vurgulayan Borrell, şu ifadeleri kullandı. Filistinliler için yeni bir devlet inşa etmeliyiz. Bu da çatışmanın sonrası bakmamız gerektiği anlamına geliyor. Arap ülkeleri şu anda bunu konuşmak istemiyor, onlar bugünü konuşmak istiyor. Çözüm için parametreleri belirlemeliyiz. Bugün bakanlara bunun için şartları içeren bir çerçeve sundum. Bakanlar bu yaklaşımı destekledi. Amerika Birleşik Devletleri ve Arap ülkeleriyle birlikte acilen bu çerçeve üzerinde çalışmalıyız. Borrell, A B olarak üç konuya hayır dediklerini aktararak bunları şöyle sıraladı. Birincisi, Gazze'nin dışına zorla göçe izin verilemez. Filistinlilerin sürgün edilmesine izin veremeyiz. İkincisi, Gazze toprakları küçültülemez. Gazze toprakları, İsrail tarafından işgal edilemez. Üçüncüsü ise Gazze'deki durum, Filistin meselesinin çözümünün bir parçası olmak zorunda. Meşruiyeti olan tek Filistin yönetimi gerekli. Borrell, Filistin meselesinin çözümü için, meşruiyeti olan tek bir Filistin yönetimi bulunması, bunun da Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nce kabul edilmesi gerektiğini söyledi. Şu anda bir Filistin yönetimi var. Yeni bir Filistin yönetimi icat etmeyeceğiz, diyen Borrell, mevcut Filistin yönetiminin güçlendirilmesi gerektiğini bildirdi.
Borrell, Gazze'nin Hamas'ın elinde olmasını istemediklerini, bir çeşit Filistin yönetiminin Gazze'de müdahil olması gerekeceğini kaydederek, bunu nasıl yapacağız, kimse bilmiyor çünkü bu çatışmanın ne zaman biteceğini kimse bilmiyor, dedi. Bu Filistin yönetimine Arap ülkelerinin güçlü destek vermesi gerektiğinin altını çizen Borrell, Arap ülkeleri müdahil olmadan, yeniden inşaya yardım etmeden, Filistin devletinin oluşumuna siyasi katkı vermeden bir çözümün mümkün olamayacağını dile getirdi. Borrell ayrıca Avrupa Birliği'nin bölgede yeterince bulunmadığını, çözüme mutlaka müdahil olması gerektiğini ifade etti. Gazze şeridine yönelik saldırılarını devam ettiren İsrail, terörle mücadele yasasını da değiştirdi. İsrail Meclisi'nde yapılan oylamada, İsrailli olmayan kişilerin terörist olarak ilan edilmesine imkan tanıyan yasa onaylandı. İsrail'de Savunma Bakanı, daha önce İsrailli olmayan kişilere ancak nitelikli bir uluslararası kuruluş tarafından terörist olarak tanımlanmasının ardından terörist olarak ilan edebiliyordu. Yasada ayrıca terör operatörü tanımı, bir terör örgütünün resmi üyesi olmayan finansörlerini de kapsayacak şekilde genişletildi.